Hizmet kalitemizi bir adım daha ileri taşıyoruz. Boş optik, yedek optik uygulamasına son veriyoruz. Konya Ölçme Değerlendirme Merkezi sunar. Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü sonuç açıklama sayfasına kurum kodu ve kurum şifresiyle giriş yapılır. Yeni açılan sayfada optikler modülüne ulaşabilmek için sağ üst tarafta bulunan optikler menü butonuna tıklanır. Açılan sayfada form oluşturulacak sınavın sağ tarafında bulunan optik butonuna tıklanır. İlgili sınav sayfasından form oluşturulacak sınıf şube seçilir ve öğrencileri getir butonuna tıklanır. Açılan sayfada seçili şubedeki tüm öğrenciler listelenir. Tümünü seç butonuyla şubedeki tüm öğrencileri seçebileceğimiz gibi şubedeki öğrencileri tek tek de seçebiliriz. Her öğrenci isminin solunda bulunan liste kutusundan öğrenci kitapçık türleri tek tek değiştirilebilir. Sayfadaki öğrenci seçimi ve kitapçık türü seçimi işlemleri tamamlandıktan sonra sayfanın altında bulunan optikleri oluştur butonuna tıklanır. Optik form oluşturma işlemi tamamlandıktan hemen sonra açılan internet sayfası tarayıcısında optik formlar görüntülenmektedir. Görüntülenen optik formları bilgisayarımıza kaydedebilmek için sayfanın sağ üst tarafında bulunan indir butonuna tıklamamız gerekmektedir. İndirilecek dosyanın kayıt yeri ve indirilecek dosyanın adı önemlidir. Bu iki seçimden sonra kaydet butonuna tıklanır ve bilgisayarımıza indirilmesi sağlanır. Optik formların kesinlikle gerçek boyutta yazdırılması gerekmektedir. Gerçek boyutta yazdırma işlemi farklı uygulamalarda sunulmuştur.